Süphan Mahallesi'nde Van Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle başlatılan yol asfalt çalışmaları aralıksız devam ediyor. Eş Başkanımız Cemil Komi, Eş Başkan Yardımcısı Zana Karakaya, Belediye Meclis Üyelerimiz ve Van Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Cihan Gümüşlü ile Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanı Bayram Kızıltaş, Süphan Mahallesi'nde devam eden asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Fen İşleri Müdürlüğümüz, kış mevsimi öncesinde ilçe genelindeki bozuk yolların onarımına ve altyapı iyileştirme çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Süphan Mahallesi'nde haftalar sonra tamamlanan yol parke çalışmalarımızın ardından onlarca sokağımız toz ve çamurdan kurtuldu. Park ve Bahçeler Müdürlüğü, ilçe genelindeki yeşil alanları düzenleme çalışmalarına devam ediyor. Mevsime uygun süs bitkisi ve çiçeklerle yeşil alanlar yeniden canlandırılıyor. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüz, Sıfır Atık Projesi çerçevesinde Düşünür Koleji öğrencilerine eğitim semineri düzenledi. Öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği seminerde doğayı korumanın önemi anlatıldı. İstanbul Yenikapı'da düzenlenen üçüncü Van Kültür Buluşmalarında belediyemizin standı katılımcılardan yoğun ilgi gördü. Eş başkanlarımız Rabia Başak Koç ve Cemil Komi, kentteki basın emekçileriyle bir araya geldi. Belediyemizin altı aylık çalışma ve faaliyetlerinin aktarıldığı toplantıda basın emekçilerinin soruları yanıtlandı. Van Büyükşehir Belediyesi ve belediyemiz ortak çalışmasıyla Süphan Mahallesi'ndeki Şamiram Kadın Yaşam Merkezi büyük bir coşkuyla hizmete girdi.